Bu videomuzda mikrobit kartımızı pusula şekline dönüştüreceğiz. Siteye giriş yaptıktan sonra sol tarafta devreler kısmından yeni devre oluştur diyoruz. Sağ taraftan mikrobit kartımızı buluyoruz. Mouse'umuzun sol tuşuyla ekrana taşıyoruz. Pusula sensörü zaten üzerinde hazır yüklü olduğu için direkt kod kısmından çalışmamızı yapabiliriz. Kodlar kısmına geliyoruz. Sürekli olarak bloğunu alıyoruz. Diğerini iptal edebiliriz. Pusula değerlerini ekranda yazdıracağım için numarasını göster şeklinde bloğumuzu bu şekilde taşıyoruz. Biraz daha büyütebiliriz isterseniz. Giriş kısmına geliyoruz. Burada pusula istikameti bölümü var. Bunu sıfırın yerine taşıyoruz. Simülasyonu başlat diyoruz. Simülasyon olarak pusula değerlerini görmek için kartımızı mouse'umuzun sol tuşuyla tıklıyoruz. Bu şekilde bir ekran karşımıza geliyor. Pusula değerlerini görmek için sağ yukarıda bir bölüm var. Buraya tıkladığımız zaman pusula aktif duruma geliyor. Şu an 0 derece. Kartımızı bu şekilde çevirdiğimiz zaman değerleri görebiliyorsunuz. Diyelim ki namaz kılacaksınız. Mesela Bolu'nun kıble açısı 158 derece. Kartınızı çevirdiğiniz zaman ön tarafı bakın bu şekilde 158'e geldiğinde duruyorsunuz. Aynı zamanda ekranımızı da 158 şeklinde görebiliyorsunuz. Simülasyon olduğu için sağ taraftan da yine görebiliyorsunuz burada. Gerçekte kartınız olsaydı 158 şeklinde ifade üzerinde oluşacaktı. Sizler de ona göre kıble açısını belirleyip namazınızı rahat bir şekilde kılabilirsiniz. Veya gideceğiniz yerin açısını biliyorsanız o şekilde sizler de yönünüzü tespit edebilirsiniz. Böylece mikrobit kartımızı pusula şeklinde dönüştürmüş olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.